Değerli arkadaşlar merhabalar. En baştan problemler derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu gruba katılan da var, ayrılan da. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün sayı problemlerinde gruba katılan da var, ayrılan da var modelini öğreneceğiz. Ne demek hocam gruba katılan da var, ayrılan da var derseniz, bazen bir otobüse 3 kişi binecek, ardından 4 kişi inecek. Bazen bir kimya deneyindeki bir karışıma 4 gram tuz eklenecek, ardından birkaç gram tuz alınacak. Bazen bir kursa 5 kişi kayıt yaptıracak, ardından birkaç kişi kurstan ayrılacak. İşte biz bu ve benzeri senaryoların hepsine birden gruba katılan da var, ayrılan da var modeli ismini verdik. Şimdi dilerseniz bu modelden karşımıza çıkabilecek problemleri tek tek inceleyelim. İlk örneğimiz 45 kişilik bir sınıfa 12 erkek öğrenci gelirken sınıftan 9 kız öğrenci ayrılıyor. Son durumda sınıftaki erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısının 3 katı oluyor. Buna göre başlangıçta sınıfta kaç kız öğrenci vardır? Her zamanki gibi başlayalım. Şöyle kızlar yazalım, erkekler yazalım. Bir bilinmeyene ihtiyacım var. Acaba kime x desem düşünüyorum. Mümkün olduğunca sorulana x demek daha avantajlıydı. Başlangıçta kaç kız öğrenci var diye sormuş. O zaman mümkünse kızlara x diyelim. Başlangıçta x tane kız olsun. Hatırlayın 45 kişi tamamı olduğuna göre erkeklere y demektense 45'ten geriye kalan anlamında 45 eksi x tane diyorduk. Şimdi ne oluyormuş? 12 erkek öğrenci sınıfa geliyor. Bu ne demek? O zaman erkeklerin sayısı 12 artacak demek. Peki sınıftan da 9 tane kız öğrenci ayrılıyormuş. O zaman kızlar da 9 kişi azalacak. Peki son durumda bakalım ne oluyor? X tane kızımız vardı. 9 kız ayrıldı. X eksi 9 kaldı. Başlangıçta 45 eksi x tane erkeğimiz vardı. 12 erkek daha geldi. Artı 12, bu da son durumdaki erkek sayısı. Peki denklemi nasıl kuralım? Sınıftaki son durumda erkek sayısı kız sayısının 3 katı oluyormuş. O zaman erkekler eşittir 3 çarpı kızlar diye yazalım. Çarpı 3'ü yanlış yere koymayalım. 5 ile 12'yi topluyorum. Erkekler 57 eksi x eşittir. Kızlar x eksi 9. Erkekler kızların 3 katı dediği için de çarpı 3 yazıp denklemimi kurdum. Artık gerisi denklem çözme. 57 eksi x eşittir 3x eksi 27. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Eksi 27'yi sola attım. 84 oldu. X eşittir 21. Her zamanki gibi problem sorusunda x'i bulduk diye sevinmiyorduk. Neyi sorduğuna bir daha bakıyorduk. Ama biz tedbirli davranmıştık bu örnekte. Kızlara x demiştik. Yani cevabı hemen işaretlesek de doğru işaretliyormuşuz. Cevabımız 21 olacakmış.
Geldik ikinci örneğimize. Önce bir okuyalım. 2019 yılının sonunda 40 erkek ve 30 kadın kursiyerin kayıtlı olduğu bir öğrenme atölyesindeki resim kursuna 2020 yılının ilk 4 ayında kayıt yaptıran ve bu aylarda kurslardan kayıt sildiren kursiyer sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloyu vermiş. Sonra neyi sormuş? 2020 yılının Nisan ayının sonunda kurstaki erkek kursiyer sayısı kadın kursiyer sayısından 10 fazla olduğuna göre demiş x kaçtır? İşte yeni nesil soru dediğimiz sorular bunlar arkadaşlar. Sanki hiç yapamayacağım gibi bir his uyandırıyor. Halbuki az önce öğrendiğimiz gruba katılan da var, ayrılan da modelinin ta kendisi. Peki nasıl yapalım ilk önce? Tabloyu bir anlayalım. Tabloda ilk kısım kayıt yaptıranlar, ikinci kısımda kayıt sildirenlermiş. Kayıt yaptıranlar dediğine göre Ocak, Şubat, Mart, Nisan bu kısım kursa kayıt yaptıran erkeklerin sayısı. O zaman ben şunları bir toplayayım ilk önce. Burası kaç yapar? Toplayalım. 60 artı x. Burası kaç yapar? 5, 3 daha 8, 10, 14. Bu ne demek o zaman? Erkek sayısı 60 artı x kadar artarken 14'te azalacak. Ne olacak o zaman? Erkekleri şuraya yazıyorum. Erkekler x artı 60 tane arttı. 14 tane de azaldı. O zaman erkekler x artı 46 tane artacak demektir. Aynısını kadınlar için de yapalım hemen. Bakın şu işaretlediğim yer kursa kayıt yaptıran kadın sayısı. Sağ tarafta kurstan kayıt sildiren kadın sayısı. O zaman hemen ilk kısmı toplayalım. 31 artı 2x yaptı. İkinci kısmı da toplayalım. 3, 4, 9 yaptı. Peki bu ne demek? Yine kayıt yaptıranlar artı haneme yazılırken kayıt sildirenler eksi haneme yazılacak. O zaman kadın sayısı 2x artı 31 artarken 9 kişi de azaldığına göre 2x artı 22 kişi artacaktır. Başlangıçta ne kadar erkek ne kadar kadın vardı bakalım. 40 erkek 30 da kadın vardı. 40 erkek vardı. Erkekler ne kadar arttı? X artı 46 kadar. O zaman yeni erkek sayımız 86 artı x yapar. Kadınlar başlangıçta 30 kişiydi. Onlar ne kadar arttı? 2x artı 22 kadar. O zaman onlar da 52 artı 2x yaptı. Peki ne oluyormuş son durumda? Erkekler kadınlardan 10 fazla oluyormuş. O zaman erkek sayısı eşittir kadın sayısı artı 10 dersem işte denklemimizi kurdum. Hemen denklemimizi çözelim. 86 artı x eşittir 62 artı 2x yapacaktır. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. O zaman x eşittir 24 çıktı. Peki cevap 24 mi bir bakalım. Zaten x'i sormuş. Demek ki cevabımız 24 olacaktır. İşte arkadaşlar yeni nesil soru bu demek. Başlangıçta birçok öğrencimiz sorudan ürküyor. Ama yine ne yaptık? Gruba katılan var dediğinde ekledik, ayrılan var dediğinde çıkarttık. O yüzden siz siz olun. Soruların her birini farklı farklı bir dünya zannetmeyin. Daha önce de söylediğimiz gibi aslında birçok soru birbirine benzer.
Geldik üçüncü örneğimize. Bir torbada bulunan 100 bilyeden bir kısmı siyah, diğerleri ise mavi renklidir. Torbaya 11 siyah bilye konulurken torbadan 6 mavi bilye alınıyor. Son durumda torbada bulunan siyah bilye sayısının mavi bilye sayısına oranı 5 bölü 2 oluyor. Buna göre başlangıçta torbada bulunan mavi bilye sayısı kaçtır? Hemen bir canlandırma yapalım. Bir torbamız var. Torbanın içinde siyah bilyelerimiz, bir de mavi bilyelerimiz var. Neye x diyeceğimizi düşünelim hemen. Başlangıçta torbadaki mavileri sorduğuna göre o zaman x tane mavi bilyemiz olsun. Siyaha y diyeceğime 100'den geriye kalan anlamında 100 eksi x tane de siyah var diyorum. Peki 11 siyah bilye torbaya konulursa bu ne demek? Demek ki siyahlar 11 artar. Torbadan 6 tane mavi bilye alındığına göre o zaman son durumda maviler de 6 tane azalacaktır. Peki 100'e 11 eklersem demek ki son durumda 111 eksi x tane siyah, x eksi 6 tane de mavi varmış. Peki denklemi nasıl kuracağız hocam? Bakın bize 5 bölü 2 oranını vermişti. Kim bölü kimdi bu? Siyahların maviye oranı. O zaman 111 eksi x'i x eksi 6'ya oranladığımda bu oran 5 bölü 2'ye eşit oluyormuş. Hemen bir içler dışlar yapalım. 222 eksi 2x eşittir 5x eksi 30 yaptı. Hemen sağ tarafa 2x'i atıyorum. Sola da eksi 30'u atıyorum. Kaç yaptı? 252. 252'yi de 7'ye böldük mü x'i bulduk demektir. 252 bölü 7 36. Dolayısıyla x 36'ymış. Peki cevap x mi hocam? Biz başlangıçta mavilere x demiştik. Demek ki 3. örneğimizin cevabı 36 olacakmış. Arkadaşlar 4. örneğimiz 2017 yılında sorulan YGS sınavındaki en güzel sorulardan biriydi. Ona benzer bir soru. O yüzden lütfen güzel dinleyin. Önce okuyalım. Ebrar kimya dersindeki deneyde bir miktar karışıma her seferinde karışım kaç gram ise o kadar tuz ekleyip elde ettiği karışımdan 5 gram kullanıyor. Ebrar ikinci seferin sonunda elinde karışım kalmadığını fark ediyor ve deneyi sonlandırıyor. Buna göre deneyin başlangıçtaki karışım kaç gramdır? Arkadaşlar bu sorunun çözümünü güzel yapabilmemiz için şöyle bir tablo hazırlayalım. Örneğin buraya birinci sefer yazalım. Şuraya ikinci sefer diyelim. Ve sonra eklenen yazalım şuraya. Eklenen ve alınan diyelim. Altına da son durum yazalım. Böyle bir tablo yapmayınca işler karışabiliyor. Ama bakın bu tablo şimdi işimizi ne kadar kolaylaştıracak. Başlangıçta ne kadar karışım vardı bilmiyoruz. Dolayısıyla x gram karışım olsun başlangıçta. Peki Ebrar ne yapıyordu her seferinde? Karışım o sırada kaç gramsa o kadar tuz ekliyor. O zaman şu anda karışım x gram olduğuna göre x gram tuz ekledi. Peki 5 gram da aldı. O zaman eksi 5 yazalım şuraya. Peki son durumda ne oldu şimdi? Karışımımızda x gram vardı. X gram da biz ekledik 2x.
5 gram da aldık. O zaman son durum şu anda 2x eksi 5. Şimdi ikinci sefere bakalım. İkinci sefer geliyor. Yine karışım kaç gramsa o kadar ekliyor. Şu anda karışım 2x eksi 5 olduğu için 2x eksi 5 ekleyecek. Sonra yine 5 çıkartacak. Peki 2x eksi 5'e 2x eksi 5 ekleyince 4x eksi 10 yapar. 5 ile çıkartınca son durumda 4x eksi 15. Peki son durumda ne oluyordu? Karışım kalmıyor. Yani bu ne demek? İkinci seferin son durumundaki 4x eksi 15 sıfıra eşitleniyormuş. 4x eksi 15 sıfıra eşitse 4x 15'e eşittir. X de 15 bölü 4 olacaktır. Arkadaşlar bu sorunun çözümünün bu kadar masum olduğuna bakmayın. Eğer bu tabloyu yapmazsanız işler çok karışabilir. Bir de 2017 yılında 3 sefer soruyordu. Biz burada 2 sefer sorduk size. 3 sefer sorulduğunu da düşünürseniz iş çığırından çıkabilir. Bir de kesirli cevap çıkınca cevabı yanlış zanneden çok öğrenci oluyor. Lütfen siz siz olun. Sadece tam sayıları seven öğrencilerden olmayın. 15 bölü 4'ü de sevin. 2 bölü 3'ü de sevin. Beşinci örneğimizde çok güzel bir şey öğreneceğiz. Önce bir okuyalım. Bir firmanın çalışanlarına yönelik düzenlediği gezide içinde Ayşe Hanım'ın da bulunduğu otobüsteki erkeklerin sayısı kadınların sayısının 3 katından 1 eksik. Otobüse 5 evli çift binince Ayşe Hanım'ın otobüsteki erkek arkadaşlarının sayısı kadın arkadaşlarının sayısının 2 katı oluyor. Buna göre otobüste son durumda kaç erkek çalışan vardır? Arkadaşlar hemen şöyle erkekleri E ile kadınları K harfiyle temsil edelim. Bakın şu başlangıcımız hiç değişmiyor. Birçok öğrenci maalesef soruyu şuralara ya da bu aralara çözmeye çalışıyor. Derslerimizi takip eden öğrenciler bilir. Biz ya tablo yapıyoruz ya da düzenli düzenli yazıyoruz. Ve böyle başladığımız soruların çoğunda da çok rahat ediyoruz. Peki başlangıçta ne kadar erkek var bilmiyoruz. Ne kadar kadın var onu da bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Erkekler kadınların 3 katından 1 eksikmiş. O zaman hemen kadınlar x kişi olsun diyelim. O zaman erkekler 3x eksi 1 kişi olacaktır. Peki otobüse 5 evli çift binince o zaman erkekler 5 kişi artacak. Kadınlar da 5 kişi artacak. Son durumda erkeklerin sayısı 3x artı 4, kadınların sayısı da x artı 5 olacak. Şimdi geldik yıldızlı noktaya. Arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Ayşe Hanım'ın otobüsteki erkek arkadaşlarının sayısı. Şimdi Ayşe Hanım'ın kadınların içinde olduğu düşünülürse erkek sayısı kadar erkek arkadaşı var demektir. Ama Ayşe kadınların içinde olduğu için bir çıkartacağım. X artı 4 tane kadın arkadaşı vardır. O bir çıkartmayı unutmamam lazım. Aksi halde soru başka yerlere gider. Peki ne oluyormuş son durumda? Erkekler kadınların 2 katı oluyormuş. O zaman erkek eşittir kadın çarpı 2 yazdık mı denklemimizi de kurduk. 3x artı 4 eşittir 2x artı 8. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. X eşittir 4. Bize neyi soruyordu?
Son durumda kaç erkek çalışan vardır? Hemen son durumu şöyle hatırlayalım. 3x artı 4'tü. Dolayısıyla x yerine 4 yazdığımda 3 kere 4 12, 4 daha 16 tane olacaktır. Arkadaşlar bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.